Bir şey yok. Hiçbir şeyimiz yoktu. Evlendik, yirmi senelik eşyamız yoktu. Beş, son beş sene eşya aldık. Gittik, geri geldik, geri aldık, gene verir. Gene var yani çok şükür. Canımız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah devlete, millete zeval vermesin. Beraber hep beraber toplantıp çalışıyor.
Eviniz neredeydi abi?
Ama şu yandaki tamamen yıkılan. Hiç önemli değil. Yeter ki can gitmesin.
Şu tamamen yıkılan değil mi abi?
Can gitmesin kardeş. Can, sağlık yerinde. Bak yemek yiyebiliyoruz. Onları bir toprağın altına koyduk. Ne yemek var ne bir şey var. Biz yiyoruz.
Allah razı olsun. Devlet yok diyorlar abi burada.
Kim diyor ya? Kim diyor ya? Kardeş artık mümkünse kimse madem bunu yayınla bu tarafa yollamasınlar artık. Yağma yapıyor. Devlet ne de yok ya? Yok da ben bu ayakkabıyı nereden aldım? Bakkal mı açık, dükkan mı açık? Bak ayakkabı vereceğim adamlara.
İhtiyacınız falan değil olursa da bizim Soner abiyle
Yok sağ ol, Allah razı olsun kardeş. E şimdi köye gideceğiz. Köydekilere bakacağız. Birkaç kişi yapacağız da. Devlet fazlasıyla var. Yok yok, devletimiz burada kardeş. Hepimizin başında.
Allah razı olsun.
Şükür Allah'a. Karnımız da doyuyor.